Bir yandan da sayın seyirciler yavaş yavaş Suriye'de yeni kabine şekilleniyor ve bu kabinede dikkat çeken bir isim var. Dışişleri Bakanı Esaad Hasan Şeybani. Onu diğer bakanlardan ayıran o unsur, o ayrıntı ne? Şeybani yüksek lisans eğitimini Türkiye'de aldı sayın seyirciler. Doktora programı ise hala devam ediyor.
Bir öğrencimizin, aynı zamanda bir mezunumuzun e, kardeş bir ülkede, komşu bir ülkede bakan olması hepimizi sevindirdi.
Suriye'de Esed rejiminin devrilmesiyle yeni dönem başladı. Yeni kabine de şekilleniyor. En önemli koltuklardan birine Türkiye'de eğitim alan Esaad Hasan Şeybani oturdu. Şeybani, geçici hükümetin Dışişleri Bakanı oldu.
Bu görevlendirmenin hayırlı olmasını e, temenni ediyoruz ve öğrencimize daha özgür, bütün birliğini, bütünlüğünü sağlamış huzurlu bir e, Suriye kurma yolunda ekibiyle birlikte başarılar diliyoruz.
Haseke doğumlu Şeybani, yüksek lisans eğitimini iki bin yirmi iki yılında İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde tamamladı. Doktora eğitimine ise devam ediyor.
Şeybani'nin e, orada bakan olması üniversitemiz açısından da motivasyonumuzu artırıcı bir etki gösterdi. Türkiye'de eğitim görmüş ve görüyor olması, Türkiye'de yaşamış bulunması e, Sayın Bakan'ın olumlu katkılar sağlayacak oradaki icraatlarına da.
Suriye'nin yeni Dışişleri Bakanı Şeybani, yüksek lisans tezinde Arap isyanlarını konu aldı. Bu isyanların iki bin on iki bin yirmi yılları arasında Suriye'ye yönelik Türk dış politikasına etkisini inceledi.
Öğrencimizin gerek aldığı dersler, gerek üzerinde tez yaptığı konu Türkiye'ye ve Türkiye ile Arap ülkeleri arasındaki ilişkilere önem veren bir yaklaşımı aslında ortaya koyuyor.
Sabahattin Zaim Üniversitesi Rektörü Ahmet Cevat Acar, Türkiye'nin uluslararası etkinliğinin geliştiğine dikkat çekti. Üniversitelerin sorumluluğunun önemini vurguladı.